Öğretmen atamaları için başvurular bugün başlıyor. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılacak iki bin yirmi beş yılı on beş bin sözleşmeli öğretmen ataması için başvurular bugün başlayacak. on beş bin sözleşmeli öğretmen için yetmiş altı branş belirlendi. Atama listesinin başında sınıf öğretmenliği yer aldı. Kaynak, Memurlar nokta net. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılacak iki bin yirmi beş yılı on beş bin sözleşmeli öğretmen ataması için başvurular bugün başlayacak. Öğretmen adayları başvurularını beş Mayıs'a kadar bakanlığın internet sitesi üzerinden yapabilecek. Yurt genelinde ihtiyaç alanları tespit edildi. on beş bin öğretmen atamasında yetmiş altı branş belirlendi. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından en fazla atama yapılacak ilk beş branş sırasıyla dört bin üç yüz yetmiş sekiz kontenjanla sınıf öğretmenliği, üç bin seksen yedi kontenjanla özel eğitim öğretmenliği, bin sekiz yüz iki kontenjanla din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenliği, bin üç yüz yirmi bir kontenjanla okul öncesi öğretmenliği ve yedi yüz elli yedi kontenjanla İngilizce öğretmenliği oldu. Sözlü sınava katılmaya hak kazanan adaylar, yedi Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde w w w nokta milli eğitim bakanlığı nokta gov nokta t r adresinden ilan edilecek. Milli Eğitim Akademisi'nde istihdam edilecek on bin öğretmen için ise takvim daha sonra duyurulacak. Sözleşmeli öğretmenliğe başvuru duyurusu ve atama yapılacak alanlar ile kontenjan listesi için tıklayınız.